Arkadaşlar her videonun başı böyle olacak sanırım.
Evet.
Evet, başlamış.
Tamam. Ee, evet. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün annemin doğum günü. O yüzden biz de şimdi doğum gününü kutlayacağız. Onun için e, böyle hediyeler aldık. Babanın, babam bir hediye aldı. Biz de bu hediyeleri de kendi ellerimizle bir şey yaptık. Babam paket yaptı bizim için onlara. Evet arkadaşlar, ne olduğunu biliyorum ama söylemeyeceğim. Ama biz babamın hediyesini bilmiyoruz arkadaşlar. Evet, annem onun dışında babam bir de anneme en sevdiği bir doğum günü pastasından söyledi.
Ve salep yaptı.
Evet. Annemin en sevdiği salepten. Arkadaşlar annem dışarıdan salebi hiç sevmiyor. O yüzden babam ona doğum günü diye elleriyle salep yaptı. Evet arkadaşlar, aynen öyle oldu.
Arkadaşlar bir kere baba, anneannem onu bir salep yapmış, bayılmış. O günden beri hep salebi çok seviyormuş.
Evet. Evet.
Çok çok romantik bir hikaye arkadaşlar.
Hiç dışarıdan içmem. Evet. Evet arkadaşlar, e, şimdi Jale'yi uyandıralım çocuklar isterseniz. Hediyelerini verelim. Ondan sonra da gideriz. Tamam babacığım. Hadi arkadaşlar annemin yanına gidiyoruz. Ha dur arkadaşlar, size bir şey söylemeyi unuttuk. Biz e, annem yokken bir tane o pastadan sipariş etmiştik ya. Babam tuşa tıkladığı anda pasta kapımıza geldi. Evet arkadaşlar, şaşırdık yani. Ben bile o kadar hızlı beklemiyordum. Neyse hadi gidelim. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz.
Büyülü postacının bile ilk defa bu kadar boş olduğunu gördük.
Evet. Evet arkadaşlar, annemiz burada çocuklar. Anne uyan anne. Aa, günaydın tatlışlarım. Ha? Heh. Anne doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Ya çok tatlısınız.
Tamamdır.
Yes.
Swampy burası eskisi.
Doğum günümü unutmamışsınız. Anne biz senin doğum gününü niye unutalım?
Anneni saçmalama max derece.
Ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, devam edelim. İyi ki doğdun canım. İyi, dur. Ya küçük emojisi gitti.
Hı? Kalpli göz yap.
İşte öyle yaptım.
Hı.
Hı, al bakalım.
Ya Loli sandım. Olsun. Dondurmalı da bence güzel bu arada.
Al bakalım, bu senin için. Ya hediye mi aldınız bir de? Anne doğum günü hediyesiz olmaz. Teşekkürler. Ay en sevdiğim çiçekleri almışsın.
Pişiküller. Pişik.
Füf. Neyse. Ay en sevdiğim çiçekleri almışsın canım benim.
Kardilya var espri.
Neyse ben saklayacağım bu çiçekleri böyle şur şuraya sak şurada saklayacağım ben bu çiçekleri. Çok güzel olmuşlar.
Bak bir tane daha.
Telefonlarımız niye burada? Hem şurada durmaları lazım telefonların. Ee, neyse. Anne biz de sana bu hediyeleri aldık. Ay ya çok tatlı. Aslında kendi ellerimizle yaptık. Evet anne.
Yani anne sıfır lira.
Evet, sıfır lira hediyeler. Ya çok güzel çizmişsiniz bu resimleri. Çok sev çok sevdim. Bunları da kaldırayım dolaba. Sizden bir hatıra kalsın. Anne anne daha bit...
Bir ara asarız.
Evet bir yer asarız. Anne daha bitmedi ki. Bir de gitti mutfağa bak.
Mutfakta ne olabilir ki?
Aa, kızım ne diyorsun ya? Baba tamam gel aşkım gel.
Bu arada dondurmalı olanın adı ne?
Hangi dondurmalı olan?
Dondurmalı olan yengeç.
Bilmiyorum. Tata.
Çok güzel isim, bilmiyorum.
Aa, sus. <laughs> Lütfen. Aa ya, salebe bayılırım. En sevdiğim salepten yapmışsınız. Evet. Bugün de güzel kahvaltı varmış. Evet canım, senin için yaptık hepsini. Ya teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Hmm, dünyanın en iyi annesinin için yaptık hepsini. Ay canlarım benim. Neyse. Ee, Allah durun arkadaşlar, yanlışlıkla oldu. Ee, neyse. Al bakayım çocukları. Ben bir üstümü değiştiriyorum. Gel tamam hadi gidelim.
Bakalım elmas var mıymış?
Evet işte.
Baksana vanilya. Markayla. Oha! Bebek yengecin adı çok garip bir şey.
Ne?
B J Örk.
Dur. Arkadaşlar pardon ama Kuromi masanın arkasına gitti.
Arkadaşlar pardon ama böyle oldu. Ay Kurumişko buraya oturmalıydı. Onun salebi burada. Hmm. Ay vallahi çok güzel görünüyor. Hemen yemek istiyorum. Ya anne ye, kahvaltı yenir zaten.
Eylem, ben koronayım.
At.
<laughs> Ve bunu ben ısırıyorum. Hmm. Koronayken bunu ben ısırdım Eylem. Ve şimdi sana da yedirdim. Eylem de korona oldu.
Ya şu pis şakayı bir kes Allah aşkına.
<laughs>
Vallahi kes. Neyse arkadaşlar devam edelim biz. Ay çok güzel olmuş ya. Salebi de içeyim.
Kolay yerden bir iş.
Hı hı. Neyse biz siz de yiyin çocuklar. İçin saleplerinizi. Ay baba vallahi salep çok güzel olmuş. Bayıldım. Hmm, benim de.
ELOİF oyunda, eylem oyunda video attı. Yemin et.
Arkadaşlar başka türlü olmayacak. Ay benim babam ama sırf benim için kahverengi olanından yaptı salebin. Çünkü ben pembesini içemiyorum.
As Aslında güzel de kahverengisi daha iyi ya.
Ay hmm, çok lezzetli.
Kahverengisi ne güzel çikolatalı. Diğeri ne?
Çilekli. Ve baston şeker var. Neyse çocuklar, bir dakika arkadaşlar.
Kirazlı olsun.
Evet. İyi ki doğdun Jale. Ay çok güzel. Tamam ben bu pastayı dilimleyip geliyorum. Neyse. Evet arkadaşlar devam edelim.
Hoppala. Bana arkadaşlar smoothie.
Hmm, çok lezzetli bir pasta gerçekten.
Hayır, smoothie. Arkadaşlar saçmalıyorum. Ya arkadaşlar bana üç kere Loli'nin bebek yengeci çıktı.
Ay çok güzel olmuş pasta. Sağ ol canım benim. Neyse oturalım şöyle biraz.
Fotoğraflarını ben bir toplulukta bir yere göstereceğim.
Aa, benim telefon çalıyor. Kim arıyor acaba? Allah. Ah, dur bir bakayım.
Arkadaşlar şimdi onu eğitmek için zor bir yerdeyiz. Zor bir seviyede. Ne mi zor?
Alo Jale. Ay Jale dedim ya. Alo.
Ha, arkadaşlar bakın Loli'ninki çıktı. Şansımıza. Arkadaşlar ne şanslıyız. Tam videodaydık hem de.
Neyse boşver. Alo. Ee, ja, Alo Jale'cim. Ay, selam sevgi, ne haber?
Arkadaşlar Eylem'in kuşu bile çok sevindi.
Hadi res- lokantaya geliyor musunuz? Lokanta mı vardı? Evet, e, sürprizmiş herhalde. Ha tamam, biz orada oluruz birazdan. Tamam, hadi hoşça kal. Görüşürüz. Lokanta programımız mı vardı? Evet tatlım, tabii ki var. Hadi çocuklar, evden çıkıyoruz.
Arkadaşlar çaktırmayın ama annemi ağzımdan kaçmadı ama ben doğum.
Tamam. Ay, geldik mi? Geldik geldik tatlım. Ha, masamız şuralarda falan bir yerdeydi.
Arkadaşlar biliyor musunuz? mister Frog'la şey var ya, Lucy. Onlar aşık.
Selam. Ay selam.
Hem de ne?
Teyze. Gel oturun.
Ama arkadaşlar bildiğin öyle aşık değil.
Ay selam çocuklar.
Basbayağı diye aşık.
Selam teyze, doğum günün kutlu olsun.
De karşılıklı aşık.
<laughs> Teşekkürler çocuklar, hadi oturun.
mister Frog gibiler anca Lucy gibileri hapseder.
Selam kardeşim. Merhaba, hadi doğum günü kutlu olsun.
Ay.
Doğum günün kutlu olsun, sana hediye aldık. Ay ne zahmet ettiniz ya. Oo, selam. Merhaba. Oturalım şuraya. Selam. Merhaba.
Tamamdır.
Hı hı. Ben de açayım şunu, çok merak ettim.
Ay arkadaşlar yine öyle.
Ay ne güzel toka. Bayıldım ya.
Nasıl ya?
Bayıldım ya.
Ha.
Çok iyi.
Arkadaşlar
Herkesi.
burada.
Doğum günü, annemin doğum günü kutlu olsun diyenler yorumlara yaz.